Yayını açıvereyim dedim. Yukarıda deviniyorlardı. On tane kuş attık. Hemen birini kaptı gitti. iki, dört, altı. Biri geldi yedi, biri orada sekiz. İki tane mi yok? Evet. İki tane birden kayıp. Gel beyaz yavru orada. Gel kızım bakayım gel. Gel gel gel. Abi gel gel gel. Yukarıda. Yukarı çıkmasın abi. Anında tarumar ediyor. Ne var ne yok. Hangi ara geldin? Ne zaman buldun? Ne zaman geldin? Gel. Nasıl moralim bozdu. Güzel bir gök dişimiz vardı. Herhalde onu almış. Gözüken o. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hava soğuk. Uçan kuş kalmadı dedikçe geliyor geliyor perişan edip gidiyor. Geliyor geliyor perişan edip gidiyor. Şerefsiz buradan başka bir yere abone olmadı lan. Allah Allah. Gel gel gel. Aleykümselam valla. Yeni geldim. Şöyle dedim kuşları bırakayım da dedim. Beş dakika. Gel gel gel. Bir havalansınlar. Dün de bırakmadık dediydim. Yayını açana kadar abi dakika sürmedi. Bir yukarı çıktılar. beş, yedi, sekiz. İki tane birden yok. Birini aldı. Yayını açana kadar yakalarım dedim ama yakalayamadım. Yapıştırdı gitti bu tarafa. Celo hep senin oraya getiriyor kuşları Celo. Barış geldi, Barış geldi. Yaparız valla. Sabah sabah nasıl bir canım sıkıldı öyle böyle değil. Gürbüz Ziya. Gel. <clears throat> Arif hoş geldin. Recep hoş geldin. Ha, çıkın çıkın. Abi yukarıda böyle beşin altısını bir denk getirmişsin. Hiç şansı yok. Hiç şansı yok. Gel. Böyle toplu kuşun hiç şansı yok. Acaba aleykümselam. Abi toplu kuşun şansı yok. Maalesef. Anında aleykümselam. Allah kayıp. On tane kuş attıydık, sekiz tane. Onu kurtaramadık. Ulan abi sanki mübarek bizi bekliyor, anlamadım ki. Allah. Gelin. Erkan aleykümselam.
Yo yo o yana gidiyor. Binalara gidiyor. Tabii binalara gidiyor. Gel. Şurada geçenki gazilerden kuyruğunun yarısı yok. Öbür vurduğunun ikisi de öldü beyazların abi. Bunu alamadıydı. Öbür iki beyazı da yaraladıydı. İkisi de öldü. Ziyam haberleşiriz. Gel, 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 gel. Gel sen de gel, gel. Gel. Diyoruz. Şap şap şunlardan bari vakit geçirelim. Yok abi. Ne kadar uçan kuş var tarumar ettik ha. Vallahi billahi. Beşini köpek parçaladı. Havada uçanı atmaca parçalıyor. Orada uçanı o parçalıyor. Ne yapacağız bilmiyoruz bakalım. Gel soğuğa bir bak. Girin içeri hadi girin gir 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 gir. Girin bir tane de beyaz atalım da bahtımızda kaderimizde. Daha gelmez herhalde puştu işte. Gel. <clears throat> Aç kaldı mıydı saldırıyor da yapacak bir şey yok. Gel. Aynen aynen Burak, hiç şansımız yok. Bak beş dakika sürmedi. Şurayı dedim süpüre koyayım. Şu, bak yerler elime süpürgeyi aldım. Havada bakıp duruyordum. Yayını açana kadar bir taktı, bir onu talan etti, bir onu talan etti. Gel. Bir öbürünü talan etti diyen ne sor? Gel. Gel, gel, gel. Gel. Abi hiç taviz vermiyor. Yabanilere baksana. Bir avuç yem atıyoruz, otuz tane yabani geliyor. Abi şöyle. Yürü, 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 yürü. Yürü. Allah yapacak bir şey yok, bırak. Öyle böyle. Zaman da yetmiyor, imkan da yetmiyor artık. Lan kuş durmaz oldu şerefsiz ya. Dünyanın kuşu uçuyor abi. Her yerde kuş dolu.
Sen de kalk nefesine koy. Sarıkamış aleykümselam. Yabanilere baksana abi, otuz tane yabani birden geliyor. Bunların hepsini yakalamak lazım. Burayı azaltmamız lazım. Bu yabanileri azaltamazsak burayı halledemeyiz abi. Heh. Sabah sabah geçmiş olsun. Moralmen yine çöktük. <coughs> O ne lan? Martılara bak nereden geldi? Ama ha, beyaz da alın gidin siz götürün ha. Beyaz da siz götürün. Aranıza takın. yirmi sene önce bozkirli gitti öyle sığırcıkların arasında. Bunu da siz götürün. <clears throat> Sen de takılıp gideydin. Yok. Yok abi niye zehirleyen melek yazık. Alır götürür bırakırız köyde sağ dağda bayırda ya. Ben bunların hepsini yakalarım akşam. Abi kutuya doldururum gitti miydi? Kayaşamı yaşa bırakırım ama oralarda çoğalsın binalarda. Gel gel gel. <clears throat> Havaalanına ne faydası olacak abi? Zaten büyüyor çatıların arasında oralarda gel. Gel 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 in. Gökhan aleykümselam. Gel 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 gel. Gel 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 gel. <clears throat> Yok abi ya. Hava soğuk, ineyim aşağıya abi. Vallahi pus kes hakikaten. Beyaz da uçak koysun. Aynen aynen Erkan. <clears throat> Genellikle içeri atıyoruz ama. Abi vicdanen rahatsız oluyoruz işte, hava soğuk. Gel şurada var hadi bakın gel. Bak şimdi kaynağa bak. Gel gel gel. <clears throat> Gelin bakın gel gel gel. Hava soğuk yine aşağıya hasta olduk. Abi bir çift güzel portakal takka perçemli atıveririm, haberiniz olsun ihtiyacı olanlar.
Ne oldu? Yine mi geldi? Gel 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 gel. Gelin bakın gelin gel. <clears throat> Cem Kubal, aleykümselam dayım, hoş geldin. <clears throat> Sabah sabah her gün bir tane iki tane gidiyor. Her gün bir tane iki tane gidiyor bakalım. Vallahi uzak kalma, kuş kalmadı lan, o kadar seferli kuş vardı, bir tane kuş kalmadı. <clears throat> Kurtla kargayla uğraşıyoruz. Gel gel gel. Şuna da kıyamadık. Bu da olacaktı. Abi. Atmaca saldırmaya başlayacak dedik. Gel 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 oğlum gel. İn işte. Siz de yiyin. Şuna bak, ufacık yabani yavrusu uçuyor. Bizimkiler daha yeme yeme inmiyor. Abi şuna bir bak. Daha bizimkiler yeme inmiyor. Yavruya bak, ayakta duramıyor. Rüzgardan uçuyor. İnmiş gelmiş bir de yemiyor. Buyur. Abi. Gel gel gel. Daha bizimkiler kanat çırpmayı beceremiyor. Bu da gelmiş bir de yemiyor Allah aşkına. Abi kanat elliyorsa bir şey yapamayız. Çok mu elliyor, az mı elliyor? Dokundu mu, patlattım bir at bakayım da. <clears throat> Ona göre bakalım. Gel, gel, gel. Sen uçak koy, sen de uçak koy. Vallahi. Hava serinledi. Ben aşağı inerim. Yani öyle böyle değil. İyi de istiyor. Anahtar nereye koyduk biz? Masanın üstüne mi koyduk? Gel, gel. Gel, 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 gel. Vallahi. Şşş. Çöpleri koy. Bir resmini çek de at bakayım bir. Nohut kadar dediğin kocaman kuşlar. Az dediğin ince top, toplu iğne, ufak çivi başı kadar olur. Allah. Oo, kümes de açık koymuş da gitmişiz değil mi? Kedi girsin diye. İyice kafa dağılık bizim vallahi. Fındık. İşte, işte. Fındık. <clears throat> Abi şöyle sevgili dostlar. Bakın bir takım güzel Sarıcılar. İlham abi. Sarı besleyeceğiz diyenler. Gel. Gel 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 gel. Gel şöyle lan. Geç şöyle. Abi şöyle bir takım güzel portakal takka perçem var. İlham abi ben severim diyenler. Vallahi dişinin takkaya, erkeğin perçeme. İkisi de harika bir şey. İlham abi böyle bir şey, güzel bir şey besleyelim diyen varsa takım. Dişinin, dişinin rengi on numara. Erkek dişiye ton bir, bir ton açık ama dişi yalnız abi şöyle gösterivereyim. Dişi tarih. Abi. Bunları düşünün. Zoba yakayım abi, keyifsiz. Akşam yoldaydık. Gittik geldik. Saat kaç abi? Ezan Muhammed okunuyor. Ee, üç buçuk, üçü yirmi geçiyor. Abi saat beşte canlıdayız arkadaşlar. Gündüz mezatı yapalım. Eyvallah Ali. Bir gündüz mezatı yapalım. Saat beşte yayında olalım. Sabah sabah canımız yine canımız sıkıldı. Şerefsiz aldı gitti dakikada. Aleykümselam.
Dernek bura mı?
Evet.
Köpek yok lan abi ya.
Köpek var. Abi saat beşte görüşmek üzere bakalım.
Üst kata.